Yine bir kazı kazan yayınında beraberiz arkadaşlar uzun zaman sonra. Elmas yedi adlı kazı kazanı kazıyacağım. Başlıyorum bonus oyunlarla. Ev, altın ve yonca. Buradan bir şey çıkmadı. Bakalım. X iki ev, X iki. Ev işi bozdu. dört yüz T L alacaktık. X iki pasta. X iki bu sefer de pasta işi bozdu. bin T L alacaktık. Tavşan, yıldız ve tren. Elmas yedi taç, elmas yedi. dört milyon T L taç bozdu. Kolye, elmas yedi ve elmas yedi. Yine kolye bozdu işimizi. Elmas yedi, elmas yedi ve elmas yedi. En son açacağım ikramiyeyi. Araba, kasa, atnalı, balon, altın ve nar. Bakalım. Yavaş yavaş ikramiyeyi açacağım. Heyecan dorukta. Bakalım ne kadar çıkmış. Her zamanki gibi elli T L ama. Şimdi Milyonerler Kulübü adlı kazı kazanı kazıyacağım. Başlıyorum. Kazanan numaralar otuz iki, otuz, yirmi dört, kırk beş ve sıfır dört. İkramiyelere bakalım. yirmi yedi yok. sıfır iki yok. sıfır sekiz yok. on üç yok. on beş yok. Bakalım kırk sekiz yok. sıfır dokuz yok. on yedi yok. kırk yedi o da yok maalesef. otuz dokuz yok. yirmi üç yok. Bizde yirmi dört var. on yok. sıfır üç yok. otuz sekiz yok. Ve yirmi dokuzda büyük ikramiye dört milyon varmış. Bizde otuz var maalesef. Şimdi bir tane daha elmas yedi kazıyacağım. Bonus oyunlarla başlıyorum. Atnalı, hazine ve uçak. Bonuslarda bir şey kazanamadım. X iki zar, X iki zar çıkmasaydı iki bin T L alacaktık. Pasta, elmas yedi, elmas yedi pasta işi bozdu. Bakalım elmas yedi kasa, elmas yedi kasa çıkmasa yirmi bin T L alıyorduk. X iki, X iki atnalı bozdu işi.
Ev, balon, kolye, uçak, hazine yonca, bavul, taç, cüzdan, boş, hepsi boş. Burada da altın işi bozdu. Bu kupondan da bir şey kazanamadık maalesef. Şu an için elli T L aldık sadece. Son olarak hazine haritasını kazıyacağım. Bakalım onda bir şey çıkacak mı? Pek zannetmiyorum ama. Öncelikle koordinat kutusunu kazıyoruz. Orada çıkan numaralarla eşleştiriyoruz. Birinci sırada A bir. A birde anahtar çıktı. A bir var mı? A bir yok maalesef. Peki E bir ve F bir. E bir var. F bir yok. F iki var. Maalesef bu da yok. A iki, B iki, C iki yok. E iki var mı? E iki. F iki var da E iki yok. E üç, D üç, C üç, E üç var. D üç var. C üç var. Bursa üç var ama maalesef ki Adana üç yok. A üç de olsaydı bir milyon T L alacaktık. A üç yok maalesef. D dört, C dört var mı? C dört var. D dört de var. B dört, A dört var mı? Yok maalesef. Bir anahtar daha F altı.
Yok. Peki Denizli altı var mı? Var. Ne kadarmış? yirmi T L. Denizli altı. Denizli altı var. yirmi T L. Bundan, bu kupondan yirmi T L çıktı abi. Toplamda yüz yetmiş verdik, yetmiş aldık. yüz lira zarar.